Favoreat.com'da istediğiniz kategorideki yemek ilanlarına ana sayfadaki kategorilerden ulaşabilirsiniz. Bunun dışında Favoreat'in zengin içeriğinden dilediğinizi üstteki arama kutucuğundan aratabilirsiniz. Aramayı yaptıktan sonra istediğiniz kriterdeki filtrelemeyi sol menüden yapabilirsiniz. Yemek ilanlarına basıp aradığınız kelimeyi içeren yemek ilanlarına, dilerseniz de blog, tarif, yazılar sekmesinden istediğiniz yazılara da ulaşabilirsiniz. Profilinizdeki haritayı büyüterek ilk önce sağdaki ikonlardan aşçılar, fırından yeni çıkanlar, üyeler, eve servis ürünler gibi istediğiniz kriterlerden birini seçip ardından lokasyonu alt kutucuklarda belirleyip sonrasında kelimeyi aratabilirsiniz. Harita üzerindeki sonuçlar siz filtreleme yaptıkça daralacak. Haritanızın altındaysa arama sonuçlarınızı ayrıca görebilirsiniz.